Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün sizlerle birlikte en az kullandığım silahları kullanarak kill almaya çalışacağım. Ve oyunun sesini biraz kısabilir miyim? Lütfen. Teşekkürler. Hatta biraz daha kısayım. Oh ne güzel. Tamam. Evet, az kullandığım silahları kullanarak kill almaya çalışacağım. Ve gerçekten bu silahların çoğu çöp. Hiç kullanamam. Bu ne işe yarıyor lan? Tüm şarjörü tek bir anda dolduruyor. Allah hasarlı. Ateş. Yani güzel bir silah değil bence. Vuruş hissiyatı çok berbat bu silahın ya. Kodumu oturttuğunu hissediyorsun normal silahta ama bunda yani her bir silahla bir kill almaya çalışacağım. Tek bir kill yeterli. Fuk fuk. 3 silahtan da bir tane kill aldım mı bitecek. O öldü mü yoksa Death Ring mı? Galiba öldü. Aynen ölmüş. Nice. Bu silah gitti şimdi. Birinci silah kullanmak zorunda değilim artık. Fuck. Abi çok kötü ya. Killimi çaldı herif. Harbi çok berbat bir silah bunlar ya. Öf. Tam kısa freni sevmeye başladım. Güzelmiş. Yani hepsini bir anda doldurmak, hiç beklememek. 3 canım var ya. Tamam. Şimdi Gideon'la kill alsam yeterli. Ama Gideon'u nasıl kill alayım? Kanat yani vurmam yeterli mi yoksa kanatmayla mı öldürmeliyim? Bence kanatmayla öldürmeliyim. Yani silah Gideon'u aktıktan sonra silah kullanmamalıyım galiba. Gel buraya. <laughs> Abi çok berbat silah. Yok yok. Berbat berbat. Ya güneş <laughs> asası çok kötü ya. Üf. Yanmayı toptan engellese yani güzel olabilir fakat yani. Ya fuck ya abi. Matrix'e ipa ya üf. Hani Matrix dodge'luyordu ya. Ya o sahnedeki gibi yemin ediyorum ya. Ya da ben çok kolsuzum, bilmiyorum. Büyük ihtimal ben kolsuzum ama. Bak. Ya fuck you. Adam bir koydu, canımın yarısı gitti.
Oh, aldım. Da yani abi yok, ben pes ediyorum. Bunlarla kill alamayacağım. Geç. Sıradaki silah inek mengenesi, dürüst bizon ve acı deneyim. <laughs> Gerçekten çok kötü. <laughs> Tamam, dürüst bizon o kadar da kötü değil ama ay dürüst bizon diyorum. İnek mengenesi o kadar da kötü değil fakat ya fuck you. Abi yok yok. Hiç hiç güzel silah değil bunlar. Hatta mermiyi daha az direnç. Yok yok. Ben kesinlikle kill alamam bunlarla. Şu mediyi alabilirim galiba. Yes, aldım. Tamam. Medik gitti. Oh. Şuradan istediğim silahı artık alabilirim. Yani dürüst bizon ve acı deneyimle nasıl kill alacağım ama çok zor onlar ya. Acı deneyim daha çok damage yememe sebep oluyor. Benim planım şu. Canını iyice azaltıp dürüst bizonla son vuruşu yaparak kill alabilmek. Fakat sen spy'sın galiba. Yok, bizdenmiş. Ya fuck you ya abi. Teker teker gelin abi ya. Ya abi. <laughs> Fuck you ya. Yok. Abi ben şu silahlarla kill alamadım ya. Çok imkansız abi. Çok imkansız. Neyse tamam. Ben bunu da atlayacağım. Sırt yakar kolay şimdi. Çok az. Yani eskiden çok kullanıyordum. Şimdi çok az kullanıyorum. Çünkü yani Flock Fire varken yani <laughs> çok gereksiz. İkinci silahımız adam eritici. Gerçekten hiç kullanmadım. İşte kullanmayı düşünmedim. Rastgele kritik vuruşlar yok. Alternatif söndürüyor ananın. Kritik vuruş hakkı. Nasıl söndürüyor lan? Ha, atış. Seni söndürür ha. Dur, bunu sevebilir gibiyim. Çok zor yok. İmkansız hatta yani. Ya fuck you. Hello. Gel buraya. Okey. Şuradan gideyim. Oh hello little one. Tamam. Birinci silah. Okey. Hatta bu daha da okey oldu.
Ya abi fuck. Ya bence neon ışıklı yok ediciyle sayılsın ya. Tamam, ben ilk olarak birinci silahlarla bir kill almayı deneyeyim. Şimdi deli fişeği hiç kullanmadım. Aldım, tamam, başlar başlamaz aldım. Yani diğerlerini oranla hiç kullanmadım. Yoksa güzel bir silah yani. Hatta buradaki çoğu silahı eskiden kullanıyordum. Şimdilik kullanmıyorum. Tam deli fişek güzelmiş ya. Bunu da biraz kullanırız. Ama tam deli fişek ibnilik silah var ya. Yes, tamam, bu silah da tamamlandı. Okey. Tamam, ben ittireyim kartı biraz. Abi fuck ya. Ya fuck you. Abi. Senin yüzünden öldüm sokuk deme ya. Öf. Hadi. Ya hayır. Fuck. Abi hayır ya. Yes! Demo full, tamam abi. Tamam, değiştir class, değiştir. Bir canlı zaten hayatta kalamazsın, boşver. Evet. Şu muzu hiç kullanmadım abi ya. Yani tamam, hızlıca dolduruyorsun da abi hiç güzel değil. Ve bu üçüncü silahla kill almak gerçekten imkansız yani. Fuck you. Tamam, birinci silah kolaydı. Hatta ben bir tane sandviç yiyeyim. Ay muz yiyeyim. Keşke yeti setim tekrar elimde olsaydı. Güzel yakışırdı yani. Tamam, üçüncüyle kill almam lazım sadece. <laughs> Bununla kill alamam yani. Abi dominating yani. Normaldir, bir WM1'ı yenemezsin. 3 kere canımın yarısını fulllemem lazım muzla, tamam.
Tamam, bir kere tamam. Canımın yarıya inmesi lazım şey için, yenilemem için. Medic medic. You spy. Abi nasıl trick o?
Too easy.
Öyle bir trick yok yani. Yalan. 7 milyar speed boost'um mu var abi? O kadar hız ne? Tamam. Bir kere daha canımın yarı insin. O şekilde yani diğer silahları kullan, pompalı tüfek falan kullanıyorum yani. Aile işi falan da kullanıyoruz. Yani çok fazla değil ama onu da kullanıyoruz yani. Daha dur dur. Hadi alırım. Evet. Heavy de tamam. Nice. Tamamdır. Heavy demo gitti. Engineer'da şu an sıra. Tamam, şimdilik buna bir son vereyim. İkinci videoya devam ettireyim. İkiye böleyim yani videoyu. Şimdi render'ı falan uzun sürer. Hadi.